Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Truck Simulator'da nasıl skin yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle bize lazım olan iki tane uygulama var. Birincisi oyunun kendisi, ikincisi de skin indirebileceğimiz uygulama. Gördüğünüz gibi KIVEL Skins'i Play Store'dan ve Apple Store'dan çok rahatlıkla indirebilirsiniz. Öncelikle hemen KIVEL Skins'e girelim. Yani burada ana sayfa diyelim. En başlatsın. Burada görüyorsunuz. Hemen çıkıyor zaten şeyler. Gördüğünüz gibi. Hemen burada cat Download'a tıklıyorsunuz. Böyle durumlar olabilir. Böyle durumlarda geri çıkın. Download'a tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir siteye attırıyor. Info Tante'yi indirmenize gerek yok. Direkt sadece görselleri indireceksiniz. Bunu indiriyorsunuz. Okey. Bunu indiriyorsunuz. Okey. Bunu indirelim. Bunu indiriyoruz. Bunu indiriyoruz. Başka da yok zaten. Hemen geriye geliyoruz. Bunlar inecek. Hemen dorsemize geçelim. Dorsemize mesela bunu beğendik. Hemen download'a tıklıyoruz yine tekrardan. Buraya geliyoruz. Dorsemizi indiriyoruz. Ardından lastiklerimizi ve yazımızı indiriyoruz. Buradan da işlemimiz bu kadardı. Hemen buradan çıkacağız arkadaşlar. Ardından bildiğiniz üzere oyunumuza geçeceğiz. Dediğim gibi Download'dan şöyle bir şey yapabilirsiniz. Zamanı sıralamayı zamana göre ayarlayıp çok rahatlıkla da bulabilirsiniz. Oyunda görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza girdik ve garaj diyoruz hemen. Burada yapmamız gereken aracımızı bulmak. Manı seçiyoruz hemen. Gördüğünüz gibi hemen şuradan fırçayla boya işaretine hemen tıklıyoruz. Truck diyoruz. Skin truck diyoruz. Buradan buluyorsunuz. Sizde büyük ihtimal download olacaktır. Ben man skin diye böyle ayırdım. Gördüğünüz gibi hemen buradan seçiyoruz, arıyoruz. Evet. Manalemizi arıyoruz. Camımız yani. Evet. Detaylar diyoruz. Hemen tekerlerimizi ayarlayalım.
Evet, aracımız hazır, hazır arkadaşlar. Burada hemen dorsemize tıklıyoruz. Buradan dorsemizi seçeceğiz. Dorsemiz buydu galiba. Evet, yine aynı şekilde maskine geliyoruz. Buradan yine dorsemizi arıyoruz. Evet. Buradan yine tekerlerimiz. Bunlar. Buradan da paspasımız, evet, kiti de ayarladık. Ve şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Oyunda da bir görelim. Aracımız zaten gördüğünüz gibi. Bana da gösterelim böyle. Oyuna gelince de görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an dorsemizi arıyoruz. Sadece dosyayı bulmamız yeterli bizim için. Şu an dosyamızı arıyoruz. Evet, dosyamızı mesela bulduk şu an. Dosyamızı kabul edelim. Evet, hemen dosyamızı takalım. Tabii bu cam şeyleri tek tek bunları isterseniz de takmayabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar şu an.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda da skinimiz tamam. Ve olay bu kadardı zaten. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıda yorumlarda video sevdiyseniz ve beğendiyseniz belirtirseniz severim. Bu arada şöyle bir şey düşünüyorum. Her videomda yayınladığım World 3 videolarında bu şekilde skinlerin kurulmasını istiyorsanız aşağıda yorumlarda mutlaka ama mutlaka belirtiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.